Sinüzit, yüz kemiklerinin içerisindeki boşlukların iltihaplı doku ile dolmasından ortaya çıkan hastalıktır. Burun tıkanıklığı, sarı yeşil renkte burun akıntısı, geniz akıntısı, baş ağrısı ve koku almada güçlük ile kendisini göstermektedir. Akut ve kronik sinüzit olarak ikiye ayrılır. Nedenleri genellikle virüs enfeksiyonlarından ortaya çıkar. Alerjiye bağlı sinüs ostiumlarını tıkana, tıkayan ödemler, burun içi eğrilikleri, polipler ve özellikle çocuklarda görülen büyümüş geniz etleri bu duruma neden olabilir. Sinüzit tedavisi kulak burun boğaz muayenesiyle başlar. Endoskopik şeyler, müdahaleler. Ayrıca bunun yanı sıra bazı tomografik tetkikler yapılabilir. Akut sinüzitlerde öncelikle ilaç tedavisi uygulanır. Kronik sinüzitlerde ise cerrahi müdahale düşünebilir. Korunma yolları gripal enfeksiyonlarda doktor kontrolünde tedavi yapılmalı. Enfeksiyon süresince burun devamlı açık tutulmalı. Dışarı ıslak saçla çıkmamalı. Direkt rüzgara maruz kalınmamalı. Alerji tedavisi ihmal edilmemelidir. Burun kemik eğrilikleri, burun etlerinin büyüklük ve şişliğini tedavi ederek ortadan kaldırılmalıdır.